Evet, ben dahil sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Mayıs ayında biz müthiş, enerjik, neşeli, özgürlüğüne düşkün yayları, flörtöz yayları <laughs> neler bekliyormuş? 7 tane kart açıp bunları elimden geldiğince bizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım. İlk kartımızla başlayalım. Vay. Asaların kralı. Asaların kralı. Ya arkadaş, <laughs> flörtöz dedik. Arkadaşlar bu dönem bakın salamandra kendi kuyruğunu yiyor. Diyor ki sevgili yay, bir döngüyü bitirdin, yepyeni bir döngüye başlıyorsun ve bu döngüde bomba gibi olacaksın diyor. Yani liderlik vasıfların çok yüksek. Herhangi bir şeyin, bir yerin, iş yeri olabilir, aile içerisinde liderlik konumuna gelebilirsin der. Aynı zamanda da ufak tefek şeylerle uğraşmayı bırak, büyük resme artık odaklan çünkü o döngüye giriyorsun sevgili yay der. Yani fındık kabuğunu doldurmayacak şeylerle uğraşmıyoruz bu dönemde sevgili yaylar. Her zaman olduğu gibi neşeli, enerjik, optimist, flörtöz, arkadaş canlısı, karizmatik hanımlar için kendilerini gayet seksi hissedeceği, libidomuzun yüksek olacağı bir dönem ve bu dönem bizim mottomuz aslında kendim şimdi yaparım sevgili yaylar. Aynı zamanda bazı yaylar içinde nasıl diyeyim, her anlamda, cinsellik anlamında da olabilir veyahut iş anlamında da grup sever der bu kişi. Hadi bakalım ikinci kartımız biz sevgili yaylar için. Fırtına öncesi sessizliğimizi yaşıyoruz sevgili yaylar. Tılsımların ikilisi. Tılsımların ikilisi de nedir? Şanslı bir değişim. Şansın bizimle olacağı bir dönemi sembolize eder. Ve bu dönem olanakları tartacağımız bir dönem. Ne diyebiliriz? Aynı zamanda bu dönemde telefonla alakalı çok fazla telefon trafiğimizin olabileceği bir dönem.
Bir takım güzel kararlar alacağımız ve önceliklerimizi belirleyeceğimiz bir dönemi sembolize eder bu kart. Aynı zamanda da bu şanslı değişime çok çabuk adapte olacağımız bir dönemi. Ama bu kart aynı zamanda da uyarıyor, diyor ki evet şanslı değişime giriyorsun, parayla alakalı da çok şanslı gelişmeler olacak. Fakat bu şanslı gelişmelere güvenip de kenara para atmazsan paran yetmeyebilir ay sonuna diyor bizler için. Bazı yaylar içinde ikinci ekstra bir işi sembolize eder. Şanslı işi. Üçüncü kartımız. Paradan gidiyoruz. Hayırdır? Tılsımların şövalyesi. Tılsımların şövalyesi de nedir? Verimli olacağımız, çalışkan olacağımız, hatta çok çalışacağımız bir dönem. Ve şöyle söyleyeyim. Bu dönem kesinlikle ve kesinlikle sevgili yaylar, ben de dahil. Bana sorun olursa da sevgili arkadaşlarım buradan söylüyorum. Benden bu dönem borç para istemeyin. Çünkü arkadaşlar pasif yatırım, herhangi bir yatırım veya borç verirseniz veya pasif bir gelire yatırım yaparsanız, herhangi bir yatırım yaparsanız der ki bu kart çok yavaş geri alacaksın. Alacaksın evet ama çok yavaş. Parasal anlamda da risksiz olacağımız bir dönem aslında bu dönem. Bir de karşımızdaki kişinin karakterine entegre edersek eğer nedir? İşte şövalye. Şövalye 30 artıyı sembolize eder. Ne diyebiliriz? Çok verimlidir, çalışkandır. Çok çalışır hatta. Bazen işleri çok zordur. Zor işlerle uğraşırlar. Sorumluluk alırlar. Hatta bazen takıntılı olabilir bu kişiler. Karşımızdaki kişi. Eğer bir yatırım yapıyorsa her zaman long düşünür. Yani uzun süreli yatırımı düşünür. Ve göründüğünden çok daha yaşlı gözükür bu kişi. Orta meblağ, süper zengin değildir ama sabit bir geliri vardır her zaman bu kişinin. Evet. Dördüncü kartımız biz yaylar için. Arabacı ne diyor? Kabala'da Temmuz ayı. Yani bir şey sorsaydınız Temmuz ayı derdim. Kazanan kartı. Her türlü ne istiyorsan, terfi ise terfi, paraysa para, aşksa aşk, her yerde kazanırsın diyor.
Ama nasıl? Devamlı ilerlersen. Durma diyor. Bu dönem durmamalısın. Devamlı ilerlemelisin sevgili yay diyor. Ve hedefine, dileğine, her istediğine ulaşırsın eğer durmazsan diyor. Bu kart. Bir. İkincisi tatil. Araba veyahut arabayla alakalı artık ciddi bir takım konuşmalar, araba satın alma, mültecilik, iltica diğer bir ülkeye eğer planınız varsa tam zamanı. Sevgili yaylar. Hayatımızdaki siyah çizginin bitişi, hayatımızdaki yeni bir noktaya terfi, hayatımızda terfi yaşama. Duygularımızı çok iyi kontrol edebilme bu dönemde. Arkadaşlar her zaman bana negatifini soruyorlar bazen yorumlarda. Arkadaşlar negatifleri her zaman kartların ne diyorsam tam tersidir. Öyle de işin içinden çıkabiliriz. Hadi bakalım 5. kartımız. 5. kartımız tılsımların üçlüsü. Ya hep paralardan gidiyoruz ha bu dönem. Arkadaşlar parayla alakalı toplantı olabilir. Bir ekip çalışması, ortaklık, üretim, bir şeyler üreteceğiniz bir dönemi sembolize eder bizler için tılsımların üçlüsü. Eğitimde yükselme, kurs. Eğer bir şeyin kursunu istiyorsanız tam zamanı sevgili yaylar. Mükemmel derecede puanla bitirebileceğiniz bir dönem sizler için. Aynı zamanda tadilat. Herhangi bir yerde tadilat. Evde tadilat olur. İş yerinde tadilat olur. Apartmanda tadilat olur. Yani topluluk, görüşme, apartmandaki kişilerle mesela işte apartman yönetimi der ki işte hep beraber toplanalım, apartmanımızın şuna ihtiyacı var, yapalım edelim gibi. Ama yavaş karttır. 3, 5, 6. kart biz sevgili yaylar için. Para ve kariyerden gidiyoruz bu dönem. Kendi işimiz. Asaların kraliçesi. Asaların kraliçesi de nedir? Neşeli olacağımız bir dönem. Yeri geldi mi aşırı derecede bencil ve aşırı derecede kıskanç olacağımız bir dönem. O konuda da bizi uyarır kart birazcık, der ki kıskançlığını Dengede tut çünkü sevdiğin kişiyi korkutabilirsin, ürkütebilirsin veya ilişkiye yeni başladıysan karşındaki kişi senden birazcık ürkebilir. Kimseye bağımlı olmamayı sembolize eder. Yani bu dönem artık hayatımızın iplerini elimize alacağımız dönemi sembolize eder ki şanslı değişimler vesaire, zaten bakıyorum kartlara. Evet. Liderlik vasıflarımızın, bu kart da liderliği sembolize eder. İleri görüşlülüğümüzün had safhada olacağı, sağlıklı olacağımız veyahut da çok çabuk iyileşeceğimiz bir dönemi sembolize eder. Ve şöyle söyleyeyim. Bu dönemki mottomuzun aslında şu olması gerek sevgili yaylar. Kendim yapabilirim. Bu kadar. Ve ilerleme. Cesur, çünkü bu kart cesaret ve kararlılığı sembolize eder. Cesur ve kararlı olursak arabacı, arabayla gidiyoruz böyle haldır haldır. Önümüzde kimse duramaz, yıkar geçeriz. 3, 6, 7. kartımız, son kartımız biz sevgili yaylar için. Aşıklar kartımı Haziran ayını sembolize eder. Tanışma, şanslı tanışma, şanslı buluşma, şanslı ortaklık, evlilik teklifi. Veyahut da iş kartıdır. İkinci bir iş kartı. Şanslı ortaklık ve seçim kartıdır. Çok şanslı bir seçim yapacağımız dönemi sembolize eder bizler. Yani bu dönem artık hayatımızın volesini vurmanın zeminini hazırlayacağımız bir dönem. Sevgili yaylar. Evet, ben dahil sevgili yaylar, bizler için ay neşem yerine geldi. Çünkü benim de bir takım planlarım vardı. Ben kendime açmıyorum normal şartlarda. Sevgili yaylar. Ben de sizlerle beraber öğreniyorum yani açtığım zaman bakalım beni Mayıs ayında neler bekliyor diye, ki benim planlarımın hepsine de uyuyor. Birazcık da heyecanlandım. Ben dahil sevgili yaylar, Mayıs 2024 tarot yorumum bizler için böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmemiz dileğiyle ki vallahi kartlardan acayip pozitif enerji aldım ki siz de pozitif olacağınızdan adım gibi eminim. Mükemmel bir ay geçirmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.